O beni ya ben onu öldüreceğim.
Mertçe savaşmak yerine beni...
Hele! Sultanım! Sultanımız iyi mi?
Kudüs Fatihi Selahaddin Eyyubi'nin 53. bölümünde bizleri aksiyon dolu sahneler beklemektedir. Yeni bölümde Sultan Selahaddin ve Börü Bey arasında önemli bir oyun kurulacaktır. Ve bu oyun sonucunda da Börü Bey Haçlılarla ittifak kuracaktır. Yayınlanan tanıtımda göründüğü üzere Börü Bey'in kurduğu ittifak sonucunda İbelin Belyan Sultan Selahaddin'e ok hamlesinde bulunarak Sultan Selahaddin'in yaralanmasını sağlamaktadır. Tahminlerimize göre Sultan Selahaddin ok hamlesi alacak olsa da Sultan Selahaddin önceden tedbir aldığından dolayı, yani zırh kullandığından dolayı Sultan Selahaddin'e bir şey olmayacaktır. Ve herkes Börü Bey'in sadakatini görecektir. Bunun üzerine tahminlerimize göre Haçlılar Börü Bey'le önemli bir ittifak kuracaklardır. Sultan Selahaddin Börü Bey'in Haçlılarla kuracağı ittifak sonucunda da Kudüs'ü fethetmek için önemli hamlelerde bulunacaktır. Sultan Selahaddin'in Börü Bey üzerinden yapacağı hamle sonucunda çok kısa süre içinde İbelin Kalesi fethedilecektir. Ve daha sonrasında da Kerek Kalesi'nin fethedileceğini düşünmekteyiz. Önümüzdeki bölümlerde de kadroya yeni düşman karakterler dahil edileceklerdir. Melik Mevdud'un oğlunun çok yakın zaman içinde kadroya dahil olacağını düşünüyoruz. Melik Mevdud'un oğlunun kadroya dahil olmasıyla birlikte Sultan Selahaddin ve Melik Mevdud'un oğlu arasında büyük bir meydan savaşı yaşanılabilir. Ayrıca önümüzdeki bölümlerde de Eyyubi Devleti kurulacaktır. Eğer ki dizinin bu sezonu son sezon olur ise bu sezonun sonunda Kudüs Fethi'ni izleyeceğimizi düşünmekteyiz. Fakat eğer ki dizinin 3. sezonu da seyirci karşısına çıkacak olur ise tahminlerimize göre Kudüs Fethi'ni 3. sezonda izleyeceğiz. Önümüzdeki bölümlerde de İsmet Hatun karakterinin tekrardan kadroya dahil olması gerekmektedir. İsmet Hatun'un kadroya dahil olmasıyla birlikte Sultan Selahaddin ve İsmet Hatun arasında evlilik yaşanacaktır. Bir sonraki analiz videomuzda bu konu hakkında önemli bilgiler vereceğiz. Kanalımıza abone olup bildirim zilini açarak gelecek olan tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.